Bakıyorum ki herkes gizemli takı kavanozu açıyor. Ben de dedim ki neden bunlardan yapmıyorum. O yüzden bugün birlikte bu kavanozu dolduracağız. Hem de doğal taşlı. O zaman başlayalım. Kavanozumuz hazır. Aslında bu kavanoz benim küçük işletmemin ilk adımı. Ve ben bunu Cansu'ya hediye etmek istiyorum. Kendisi kavanoz açmaya bayılıyor. İçeriğini merak ediyorsanız onun açılış videosunu da izlemeyi unutmayın.